Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, Steam'de ücretsiz oyundu arkadaşlar. Eee, dün müydü? Dün değil, öbürsü gün oyun eee, bedava verildi ve bugün on dokuz sıfır sıfırda bitti arkadaşlar. Alanlar için sevinebiliriz, almayanlar için üzülebiliriz, değil mi Kaan? Değil mi? Güzelim oyun gitti çünkü.
Evet bir dakika dur. Ee,
Oyunumuzun ismi Content Warning. Arkadaşlar bu arada bu kanalıma gelecek. Yanımda Kaan var. Ben şuradan bir karakterimi ayarlayabilsem. Nasıl ayarlıyoruz? Heh.
bir dakika dur Ahmet.
Yüz değiştiremiyor muyum?
Biz değiştiriyoruz Ahmet. Gel şimdi. Senin işimiz var. Hadi gidelim.
Ne yapacağız? Uzaya mı çıkacağız yine?
Hı hı.
Kamera bana yok mu?
Aa, bunu atalım mıyız? Ahmet bak bak yere at bak. Kamera sende.
Sen el feneri alman lazım.
Tamam al. Bak yine bir yere kamera attım.
Tamam. Çünkü kamera bana da lazım. Ben de kayıt yapacağım. Koş. Ben kapatayım orayı. Niye kapattım? Bari ben başlatayım. Başlatayım.
Başlat.
Başladık, tövbe estağfurullah. Kaan başlıyoruz, hazır mıyız?
Bir şey soracağım. Oyun var.
Tamam. Aha, <laughs> başlıyoruz. Kapıyı açabilir miyim? Canavar çıkmadan. Açıyorum.
Aç, açılıyor.
Açılıyor Kaan. Kaan dikkat et, canavar çıkacak. Kaan bence ayrı ayrı takılmayalım. Kamerayı...
Gel gel Ahmet, Ahmet beni takip et, beni takip et.
Kamera hangisi lan? Ha, kamerayı ben kullanacağım, bekle.
Kanka beni takip etsene bir.
Kanka, e, şimdi her tarafı ge- gezeceğiz. Yani bir...
Dur dur dur. Ahmet şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel, şuraya gel.
Çek dışarı gitme. Sonra diyorsun çürütüyor diye.
Evet. Buradan mı ineceğiz? <laughs> Murat abi de buradan inmişti. Işık tutman lazım. Işık tutman lazım. Ne yapıyor?
Tamam ya gel. Bak. Bak bak. Gel gel Ahmet.
Işığı fazla harcama Kaan, sana söyleyeyim.
Tamam tamam.
Şeyde kullanacağız.
Aslında gerek yok.
Canavarda kullanacağız. Dikkat et, burada canavar çıkabilir. Örümcek varsa bittik. Aa, o kırmızı varsa bittik. Vallahi o kırmızı geldi. Lan bu ne? Ne oluyor?
Burada da şey var. Ahmet gördü. Ahmet gel Ahmet. Ahmet gel.
Ne oluyor? Ne oluyor? Koş koş. Bu ne? Lazer mi bu? Lan o kırmızılı geldi.
Lazer Ahmet gel Ahmet.
O lazerli geldi. Lazer miymiş bu?
Lazer işte nereden gidelim? Buradan mı yoksa buradan mı?
<laughs> Kaan, iki taraftan da bir şey çıkabilir, sana söyleyeyim. Hangi?
Bir dakika Ahmet.
Lan ne oluyor anne?
Bir dakika.
Kaç! Kaan o neydi?
Bir dakika.
<laughs> Kaç! Kaç kaç. Hemen kanıt almam.
Ahmet.
Bir. Hadi üç. Kamera nerede? Kameramın şeyi bitmiş. Kaan, kamerayla er kayıt aldıysan var ya canavarım. Nereye gittin Kaan?
Oğlum. Buraya buraya. Ahmet. Buradan mı gidelim yoksa buradan mı?
Bence, bence şu kapıdan girek.
Çağrı. Bu. Nereden?
Şu kapı var ya.
Hayır.
Oradan kesin örümcek gitti.
Ahmet. Pilem eee Ahmet. Fenerin şarjı bitmiş.
Anasını satayım, bittim ben. Ben ışık tutarım. Sen kamera var mı kamera?
Tamam sen Var var.
Kamerayla canavar görürsen hemen kayıt al. Canavar gördüysen. Kayıt al, sonra kaçacağız, tamam mı?
Tamam gelsene oğlum.
Geliyorum geliyorum.
Tamam mı?
Hayır, hayır.
Ne oluyor? Ne oldu? Kaan.
Ya ne oluyor? Ahmet. Yaratık geldi.
Ben kaçıyorum valla. Anne.
Ahmet kurtar beni.
Kurtaramıyoruz ki bu oyunda. <laughs> Nasıl kurtaracağım? Seni nasıl kurtaracağım? Canavar beni de alması lazım o zaman.
Gerizekalı.
Kime diyorsun?
Sen demiyorum, pardon bu arada. Yaratığa diyorum, yaratık yaratık.
Kaan oradan kur... Aa, sana ağ mı atmış o? Ne düştü bakayım senden. Ben ne yapacağım şimdi ya? Kaçacağım da. Kaçabiliriz. Kaçacağım. Bizim ilk gittiğimiz yere gitmem lazım. Kaçabilmem için. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Biz nereden gittik? Nereden? Anne. Nerede? Nereden git? Biz nereden aşağı yukarı çıktık? Ha, merdiveni buldum. Kaçıyorum ben Kaan. Bitireceğim zaten. Kaçacağım ben. Kaçıyorum ben Kaan. Elimden geleni yapıyorum. Sakın düşme. Nerede bizim? Nerede bizim uzay makine? <coughs> Tutmam lazım. Benim bu tarafta mıydı? Şurada bir ışık var. Orası mıydı Kaan? Aha. Ne oldu? Aynen jumpscare yedim. Anasını satayım. Lan örümcek. Anasını satayım. Örümcek dibimdeymiş. Kanka o jumpscare olabilir, sana söyleyeyim. Jumpscare yedim ben. Bence uzay gemisini nereden bulacağımı da bilmiyorum. Biz nereden gittik, nereden geldik onu bile bilmiyorum. Bir de ışık kalmadı. Işıksızsak bir de bittik. Ben bulamadım uzay makinesini valla. <clears throat> Kaan nerede olduğunu biliyor musun? Lan ne oldu? Aa, öldüm.
Bitti. Bence oyunu burada bitirelim Ahmet. Videoyu burada bitirelim.
Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay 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 bay.
Bye bye. Game over. Bye bye.